Merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle beraber Primal Fear serimizin ikinci bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Ee, video öncesi şöyle ufak bir evin temelini attım arkadaşlar. O mağaraya taşımıştık bildiğiniz gibi. Oradan ben çıktım. Böyle düşündüm, dışarıda olmak bizi daha rahat hissettirir. Mağarada sıkışacağız edeceğiz. Şöyle şuraya aldım arkadaşlar, haritada göstereyim. Bu kısmı aldım. Burayı ben yerleştim. Şöyle içine ufaktan tamamladım arkadaşlar. Şöyle. Gördüğünüz gibi şu anda e, F ikiye baktığımda altmış coin'im var. Aynı zamanda etkinlik var arkadaşlar. Sizler de hemen sunucuya girin ve etkinlikten yararlanın. Normalde on dakikada bir dört coin kazanırken şu anda on dakikada bir on iki coin kazanıyoruz arkadaşlar. Bu coin'e de, coin'e de videoda güzel güzel harcayacağımızı umuyorum arkadaşlar. Ben ilk öncelikle hemen sizlerle beraber oy vermek istiyorum. Hemen oy sitelerine tıkladım F iki, F bir üzerinden. Bize üç tane siteye yönlendiriyor. Buradan Steam ile giriş yap'a tıklıyorum arkadaşlar. Şöyle. Sizler ekran görmüyorsunuz şu anda. Ben hızlı bir şekilde oy vermeye başlayacağım. Ve oy ödüllerini beraber alacağız. Belki güzel bir şey çıkartırız, hiç bilemiyorum. Ama bana şu anda coin lazım. Nedense Dodo satın almak istiyorum. Basic Dodo satın almak istiyorum. Normal gidip evcilleştirmek bizi uğraştırır diye böyle bir şey yapmak istiyorum. Eğer olmasa da gidip evcilleştirir. Çok da sorun değil. Zaten Pteranodon'umuz var. Onunla hemen hızlıca gideriz ve evcilleştiririz. Şu an ikinci siteye de oy verdim. Son olarak üçüncü siteye oy veriyorum arkadaşlar hızlı bir şekilde. Steam ile giriş yap dedim. Ee, oturumu açıyoruz şuradan. Ve son siteye de oy verdim. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Oy verdikten sonra oyuna slash claim yazıyoruz. Bakalım oylarım kontrol ediliyor. Oy Allah Allah Allah. Bayağı bir şey çıkardık. Ama bunlar çok fazla oldu ya. beş seviye. <laughs> beş seviye. on iki bin canım var. Benim alfa hayvanlar daha iyi. yüz otuz beş seviye bakın fena değil. Gerçek anlamda fena değil. Bunda ne boss kesebiliriz ne de bir şey yapabiliriz ama. Sadece dolaşmak için kullanıyoruz. Öyle eksi bir yanı var. Ama güzel oldu bunları çıkarabilmek. Bal-, ballıyız, şanslıyız da şu ikisinin bende eğeri yok. Eğerlerini de yapabileceğimi sanmıyorum. O yüzden direkt olarak onları ben soğulu alacağım. Kristalimiz vardı değil mi bizim? Var. Ee, sol yapalım şöyle. Kristalle yerine koyalım. İki tane sol yaptım. Gel bakayım. Birini aldım sonra şu Apex Daeodon'u da alıyorum hemen sol arkadaşlar. Aldım. Tamamdır. Bunları şöyle koyacağım arkadaşlar. Nereye koyalım? Buraya koyalım.
Bu Mega Mesopithecus işimize yarar. Fena değil arkadaşlar. Şöyle atalım. Kaç vuruyoruz? Çok vuracağım sanmıyorum ama güzel bir miktar vururuz diye düşünüyorum. İyi vuruyoruz. İyi vuruyoruz. Bayağı iyi vuruyoruz ya. Bayağı şanslı bir giriş oldu. Bedavadan böyle bir şey kazanabilmek. Bu kim? Kim lan bu? Rüyup. Tamam. Ben şöyle maymunumu koyayım yerine. Seviye atlamışım. Bakıyorum kaç seviye atlamışız. Bir seviye gelmiş. Neye basalım diye bakıyorum. Şöyle fiziksel hasara basacağım ben. Şimdi arkadaşlar hayvan bakalım kaç coin kazandık bu arada. Şöyle bir yukarı çıkıyorum. elli altı coin, yüz on coin, yüz bir coin. Güzel. Güzel bir loot yapmışız. üç yüz kırk yedi coin'imiz var. Ben buradan kit kısmına gelip Dodo paketini satın alıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Dodo paketini aldık. Buradan Redeem diyoruz ve altı tane Dodo'muz geliyor. Bakalım hangi cinsiyet geldi. üç kız üç oğlan, okey, gayet ideal denebilir. Şunları at-, atacağım ben buraya. Kendim soul alırım. Bu soul'lar bazen yumurta vermemesi sebep oluyor marketten gelen soul'lar. O yüzden ben bunları çıkartıyorum şimdi. Şimdi bizim arkadaşlar yapmamız gereken şey soul terminal olacak. Soul terminal diyoruz şuradan. Ne gerekiyor? Şöyle bir çekelim. Polimer. Bizim polimer kasmamız gerekiyor arkadaşlar. Benim bildiğim bir polimer yeri var. Oraya gideceğiz. Umarım ölmeyiz. Ölürsek de canımız sağ olsun. Şurada sağ altta hemen polimer yerleri var. Bu nereye bir şey yapabilirim diye şöyle bakınıyorum. Polimerler nerede? Bir ah, bakın şunlar polimer. Şuraya gelsem. Tamam, şu anda gözükmeden toplayabileceğiz büyük ihtimal. Ölmek istemiyorum. Direkt şöyle toplayalım. Tamam. İyi, güzel güzel. Bayağı bir polimer topladık ölmeden. Ha, tamamdır. Evimize geldik arkadaşlar. Şöyle ilerleyelim hemen hızlı bir şekilde. Şöyle şuraya konalım. Konduk. Şöyle gelelim buraya. Ee, şimdi soul terminal yapabiliyor olmamız lazım. Yapıyorum. Ha, tamamdır, yapabildik arkadaşlar. Bunu nereye yerleştirelim? Şöyle. Şurası bence okey ya. Tam böyle okey. Dışarıda gözükmüyor değil mi bu? Gözükmüyor, tamam. Şimdi arkadaşlar soul terminali koyduktan sonra yapmanız gereken bir ayar var. E'ye basıyorsunuz, Options diyorsunuz arkadaşlar. Buradan Automations diyorsunuz ve üçüncü seçeneği açıyorsunuz. Bu üçüncü seçenek, seçenek ise size, eee, yumurta üretiyor. Yani orada bekleyen, solda bekleyen hayvanlar yumurta üretmeye başlıyor.
Buraya geliyoruz. Bizim dodolarımız vardı. Onları hepsini alalım arkadaşlar. Ben solgan yapabiliyor muyum onu bir deneyeceğim. Tamam, solgan yapabiliyoruz. Bu bize kolaylık sağlayacak. Şöyle. Aynı zamanda şuradan çıkardığımız e, şunların hepsi fazlalık çünkü. Hepsini öyle oraya götürüp koyalım arkadaşlar. Bu videoda toksiğe geçmeye çalışacağım. Toksik kibble yapıp toksik bir hayvan almak istiyorum. Şu mesela e, bunu kendimiz yapmadığımız için çok kullanmayız. Arada bir bir yere giderken veya acil bir şey kesmemiz gerekirse o zaman kullanırız. Veya bu base'e bir saldırır kullanırız. Şöyle bir kere ağırlığına vereceğim. Şöyle canını biraz arttıralım. Hem gerisine hasar verebiliriz bence. Hızı fena değil. Hatta bunu da arkadaşlar şu Vote'den çıkardıklarımı ben direkt yumurta için kullanacağım. Yani bunu da yumurta yerine koyuyorum. Bize demonik yumurta için kolaylık sağlar. Ay bir yanlışla bir şey açtım. Tamam, kapattık onu. Bir dakika. Onu kapalı bir şekilde almam lazım. Sorun çıkmasın. Tamam, bunlar yumurta vermeye başlayacak. Kontrol ediyorum. Tekrardan açmışım ayrı. Açmışım arkadaşlar. Bunlar bekledikçe yavaş yavaş artık yumurta verecek. Üzerimde gereksiz itemler varmış. Bunları isimsiz zehri ne yapayım ben bunu? Polimeri de şöyle koyalım. Burada bir bunu unutmuşuz. Bunu da hemen gidip bir koyalım. Tamam, şimdi Primal Smith'imize geliyoruz arkadaşlar. Şuradan ee, Kibble yazacağız arkadaşlar. Burada Toxic Kibble'ımız var. Toxic Kibble için bizden ne istiyor? Havuç, lif, narko meyvesi, çürümüş et. Ha, Demonic Soul kazandık beklerken. <laughs> Çürümüş etimiz var. Narko, havuç ve lif konusunda eksiğimiz olabilir. Bir kontrol edelim. Ee, lifimiz var. Narko meyvemiz yok gördüğüm kadarıyla. Evet, yok. Onun dışında aynen bize yumurta gelecek zaten. Bir havuç toplamaya gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ee, ona da gidelim hemen hızlı bir şekilde. Ben şöyle arkadaşlar teleportumuz var gördüğünüz gibi. Sunucumuzda herkes düşündük. Her şey için, herkes için özellikler getirdik. Buraya admin yazıyoruz ve meyve yerine gidiyoruz hemen arkadaşlar. Şöyle gidelim. Şöyle inelim. Şuradan havuç, patatesleri her şeyi bir toplayalım arkadaşlar. Ee, teleportumuzu tekrar alıp buradan bizi son konumu ışınla diyoruz arkadaşlar. Tamamdır, geldik. Şöyle koyalım.
Şimdi ben buraya narkodur, havuçtur buraya koyacağım arkadaşlar. Şu anlık bir du-, buzdolabımız vesaire yok. O yüzden böyle yapıyorum. Bir de lif istiyor değil mi bizden? Kibble diyorum. Aynen lif istiyor. Çürümüş et istiyor. Ee, çürümüş eti hemen şöyle çekelim. yüz on sekiz tane çürümüş etimiz varmış. Çek. Tamamdır, bu kadar. Dinozor yumurtasını artık sadece bekleyeceğiz. Hatta çıkmış mı bir bakalım. An. Toxic Kibble şu anda yapabiliyoruz. Ee, bayıltmak için ne kullanabiliriz? Bizim bir ok yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yok ya, biz şimdi bir toksik yapalım. Bu elimizdekiyle bir bayıltabilir miyiz acaba ya? Şu an onu düşünüyorum. Bence bayıltabiliriz ya. Shift F sekiz diyorum. Dodo bayıltmaya gidelim. Toksik Dodo. Zaten şu anda toksik Dodo dışında bence bir şey bayıltmaya gerek yok. Hem yumurta kasar. Yakınımızda var. Çok güzel. Bir tane şimdilik bayılsak yeterli olur bence. Bir tane kibble ister diye umuyorum. Kibble diyoruz. Bir tane yapalım hemen hızlı bir şekilde. on dokuz tane var ya, yeterli yeterli. Şöyle gidelim. iki yüz yetmiş metre ileride. Ha, şuradaki şöyle. Ay, torpor veremedik. Şu üzerindekileri geri alabilir miyim? Alamıyoruz şu an galiba. Şimdi alabilecek miyim? Aa, normal mızrak olarak geldiler. Neyse. Envanterini açıyorum ve buradan şöyle diyoruz. Bizim neydi bu? Bu heal için var. Bir de taming pot olayı vardı da onu ya aç yapsaydık güzel olurdu. Neyse, yapacak bir şey yok. Tamamdır. <laughs> Dodo'muzu aldık arkadaşlar. Dodo'yla artık Dodo'yla bayıltabilir miyiz acaba ya? Onu bir merak ediyorum şu an. Dodo meyve toplamıyor. Torpor, torpor vermiyor toksik Dodo. Ha, sağ tık, sağ tık. Okey, sağ tık yapacağız. Dürbünü kapatalım, yakınlaştırıp duruyor. O çok gıcık ediyor.
Tamamdır arkadaşlar. Ben bir şöyle şunu alalım ve gidelim. Ah, tamamdır arkadaşlar, geldim. Ben o videoyu çektikten bir süre sonra şey ara verdim. Birkaç iş çıktı vesaire. Ondan dolayı ara vermek zorunda kaldım. Az önce video girişi yapacaktım. Bir anda şuradaki alfa karno saldırmaya başladı. Pteranodon bir şekilde onu kurtarabildim. Bana da vurdu ama. Yani bir şekilde kurtulduk diyelim. Şuradan yumurtasını o düşürdü herhalde. Alırım. Şöyle koyalım şuraya. O sayede de e, yumurta falan birikmiş. Atıyorum de, demonik yumurtası vesaire birikmiş. Fakat ben toksik dodoyu koymamışım bunun için. Ondan dolayı toksik yumurtası birikmemiş. Daha yeni koydum. Biz bekleyeceğiz ama toksiği bekleyeceğiz her türlü. Öyle direkt demoniye falan atlamak yok. Şimdi ben metal toplamaya gitmek istiyorum. Metal koyanlar var mı diye bakıyorum. Metal ve buna benzer yazıyor. Gidelim. Biraz toplayalım bakalım. Umarım karno tekrar gelmez. Az önce galiba bir şey kırdı evin içinde ama göremedim. Burası neresi be? Nerede metaller? Şunlar mı? Aynen. Şöyle ben ankiloya atıyorum ve metal toplamaya başlıyorum. Tamamdır arkadaşlar, geldik. Ee, şuradan ankilomuzu geri koyalım buraya. Evet. Şöyle koy. Ben az önce ankiloya yine metali mi koydum sol terminale? Evet. Tamam, sol metalleri paylaştıracağız. Şuradan odun alalım bize. Şöyle bir odun alsak yeterli. üç tane var. Şöyle koyalım ya. Çok da eşit paylaştırmaya gerek yok. O kadar kasmayalım bence. Odunlar biraz fazla oldu ama problem değil, zaten odunumuz oldukça fazla. Bu metaller erisin. Biz metal en azından bir sürelik bu metal ihtiyacımızı karşılar. Bu bölümde toksik dodomuzu aldık. Biraz heyecan yaşadık. En azından ben yaşadım. Siz görmediniz o karno saldırısınız ama. Ben eğlendim yeteri kadar. Benim için okey bir bölümdü. Çok da uzun tutmayalım bölümü bence. Metalimizi kastık. Zaten evimizi artık sonraki videoda mı tamamlarız yoksa ben video arasında mı tamamlarım hiç bilmiyorum. Sonraki bölümlerimize görüşmek üzere. Eğer ki sunucuya katılmak isterseniz de ilk bölümden sunucu nasıl katılabilir gör-, görebilirsiniz. Oradan direkt sunucuya gelirsiniz. Haydi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.